Alan Goya. Ertuğrul'u gördün mü?
Ertuğrul'u dediğin gibi dürüst ve mert damarından yakalayıp pazarında yer tuttum. Onun güvenini sağladım. Otağına girip hatunu ve anasıyla tanış bile oldum.
Sevdiğim ne varsa elimden aldın Ertuğrul. Şimdi sıra bende. Bekle beni. Geleceğim. Kara ruhlarla geleceğim. Senin soyunu kurutup onların derisinden kendime otağı yapacağım. Evlatlarından yolluk yapacağım. Bekle beni Ertuğrul. Bekle.